Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Abin birbirinden güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Şimdilik de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı